5 sıra bende. Hazır mıyız?
Evet. Balistiğe, işkenceye devam. Hollow point.
Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet.
At. Hazır mıyız?
Bu sefer basacağım, haberin olsun.
Tamam. Komutla beraber. At.
Evet arkadaşlar, şimdi de ne yapıyoruz? Kurşunları yaşlandırıyoruz. Civanitrat çözeltisi içerisinde beklemiş kurşunlar. Şu şöyle gösterelim, yan yana koyalım. Elimizi dokanmıyoruz. Kimyasal madde olduğu için gördüğünüz gibi kurşunlar yaşlandırıldı. Ve yaşlandırılmış olan kurşunların belli bir ömür sonra da ne kadar yaklaşık yaşlandırmış olduk bunları?
10 yıl. 10 yıl.
10 yıl yaşlanmış. Ana. Ulan ben o kadar yaşlansam bu kadar da <laughs> düzgün görünmem ama neyse.
Flash TV'nin yaşlandırma tekniği gibi değil bu.
<laughs> Bu şey telefonlarda efekt gibi değil, gerçekten yaşlandırdık kurşunları.
Evet, civanitrat.
Şimdi biz hiç dokunmuyoruz. Şarjöre basılacak ve videoyu kesmeden atışını yapacağız.
Emre Bey, şarjörü doldur. MP5'e.
Kimyasal madde olduğu için biz elimizi dokanmıyoruz. Gerekli korunaklar.
Arkadaşımız yardımcı oluyor sağ olsun. Elinize sağlık. Teşekkürler.
Önemli. Şimdi önce tekli birkaç atış yapalım. Sonra da seriye.
Tamam, şöyle geç. Ben arkadan çekiyorum. Atış alanında değilim. Tekli de misin?
Önce tekli atıyorum birkaç tane.
Tamam.
<laughs> Bu arada balistik jel <laughs> artık kesinlikle kullanılmayacak hale geldi.
Evet.
Ve seriye alarak bitene kadar seri atış
Bakalım kalan bir şey var mı?
çıkartıyoruz. Şarjör boş. Atım yatağı boş. 10 senelik kurşunlarımızla balistik jelle tanıştırdık. Şöyle gösterelim. Kalabalık meraklı bir şekilde <laughs> balistik jelin içinden ne çıkacak onu bekliyor. <laughs>
Operasyona başlıyorum.
Evet, yaklaşıyoruz efendim. Siz ince ince bir açın bakalım.
Bak şuradaki parçayı özellikle çıkaracağız ki böylece hollow point mermisinin gerçekten ne kadar açıldığını görmüş olalım.
Size eldiven geldi işte.
Önemli değil, ben alışkınım ona.
<laughs> Hissetmek istiyor o balistik jeli.
Sıkıntı yok. Evet. Şu şekilde kaplaması, kurşun kısmı ve şurada gördüğünüz küçücük küçücük küçücük.
Şöyle gösterelim. Bakın
Bak mesela hemen şuradan bir parça daha çıkarıyorum.
şuradakilere bakın efendim. Bak hatta şurada.
O zaman şunu hemen bir açıyorum. Bak şöyle ufak ufak yavaş yavaş.
Evet.
Böylece şuradaki traseyi de
Adeta bir doktor gibi.
<laughs> Çok şaşırdım.
görelim.
Evet.
Açılma yerini şuraya dikkatini çekerim. Burada boşluk oluşmuş zaten. Bak çekirdekle beraber tüm mermi parçaları. Burada tabi birden fazla birader seri aldığı için <laughs> normaldir. Hemen şunları çıkaralım.
Güzel.
Yani görüldüğü kadarıyla hollow point tek kurşunlar. Tek kurşun olur mu? Hep alıştık ya 12 kalibreden. Hollow point kurşunlar amacına hizmet ediyor. Özellikle kısmın açılması, kurşun kısmının darbeyle beraber bu hale gelmesi artı
Şurada zaten çok net görünüyor.
hedef içerisinde oluşturduğu boşluk.
Mesela bir de şunu size zahmet alırsak.
Tabii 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 tabii.
O da çok güzel.
Bak şu arayı alabiliyor mu? Bilmiyorum, boşluklar. Bunlar normal dokuzlardandı.
Evet. Yani şurada zaten 3-4 tane var. Gerçekten amacına hizmet eder bir şekilde balistik jelde etkisini göstermiş.
Şimdi şöyle aradan ben yavaşça çıkarıyorum.
Şöyle gösterelim.
Bir yabancı cisim çıkarır gibi.
Balistik jel için yabancı bir cisim <laughs> zaten o.
Burada bütünleşik olarak da kalmış bak.
İşte bu çok. Evet, onun için istemiştim ben onu gerçekten. Tam manasıyla. Şuradakiler de aynı.
Hemen.
Buradakiler biraz daha derinde kalmış tabii.
O zaman biz de derini açarız.
Şurada yine parçaları, metal parçaları var.
Evet.
Ha, ben sana gösterdim işte. Şunu alayım mı?
Evet, evet. O da yine çok güzel bir örnek olmuş.
Hop. Şu parçayı da alalım.
Balistik jeli sadece kirletmiyoruz. Gördüğünüz gibi temizliyoruz da.
Şu kısmı alalım.
Yeter yeter, hepsini çıkartamaz zaten. <laughs> Şöyle gösterelim.
Yok, çıkartırım ben. Uğraşır hepsini tek tek çıkartırım. Sıkıntı yok.
Gördüğünüz gibi etki olarak.
Kurşun parçaları hepsinde aynı. Güzel hale gelmiş. Ha, bu güzel. <laughs> Harbiden güzel.
Ne diyorsunuz efendim? Güzel mi?
Güzel güzel.
Güzelmiş.
Ama bize satışı yasak.
<laughs>
<laughs>